Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton, Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'le bir araya geldi. Toplantılarda Avrupa Birliği taraftarlarının eylemlerinin yol açtığı siyasi krizin ve Kiev-Brüksel ilişkilerinin masaya yatırıldığı kaydedildi.
Винні повинні за це відповідати.
Yanukoviç bir diğer randevusunda ise 3 eski devlet başkanıyla görüştü.
Я категорично проти того, щоб ми протиставляли сьогодні стосунки з Європою стосункам з Росією чи навпаки.
Televizyondan canlı yayınlanan toplantıda Yanukoviç, Rusya ile iyi ilişkilerinin Avrupa Birliği'nin de yararına olduğunu savundu. Avrupa Birliği ile bozulan ilişkilerin Rusya'nın lehine olduğu fikrine katılmıyorum.
Нам треба шукати, як об'єднувати. Я вважаю, Європа буде спокійно спати, як кажуть, в теплі, якщо в Україні будуть нормальні стосунки з Росією.
İkisini birleştirecek bir yol bulmalıyız. Eğer Ukrayna'nın Rusya ile ilişkileri iyi olursa Avrupa huzur içinde sıcak bir ortamda uyuyabilir. Eğer bir çatışma söz konusu olmazsa gaz akışı da durmaz.
Якщо не буде таких конфліктів, які інколи були, коли закривали газ.
Avrupa Birliği politikasından U dönüşü yaparak Rusya'ya yakınlaştığı gerekçesiyle istifası istenen Yanukoviç, muhalefet liderleriyle de görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Ukrayna'da hükümet karşıtı gösteriler 2004'teki turuncu devrimin ardından düzenlenen en kalabalık eylemlere dönüşmüştü.